Elhamdülillah, Elhamdülillah, الحمد لله Ağırlık bakımından en büyük sözü söylüyordu. Bütün cihana bedel. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sözünü söylüyordu. Öyleyse insan imanının nisbetinde bildiği büyük davayı başkalarına anlatmaya çalışacaktır. Allah vardı ve kimse bundan ötürü gam etmiyordu. Allah ehli insanla beraberdir. Onu görüyor gibi ona kul olup ondan dönmeyenlerle beraberdir. Peygamberinizin dert ve davasını dert ve dava etinin. Allah'ın isteği budur. Öğrendiğimiz her şeyi başkalarına anlatmak müminin şiarıdır. Uyuşuk uyuşuk dolaşmak bu da kafirlere has bir sıfattır. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri bizleri yolunda kaim ve daim eylesin. Kainatın yaratılışının gayesi imandır. İnsan bu gaye istikametinde ne kadar ileriye giderse, o nisbette dünyada huzurlu, ahirette de mesud olur. Yaratılış gayesin istikametinde yaya olan, ağır yürüyen, o istikamette bir cehdi, bir gayret olmayan kimse, dünyada talihsiz, bedbaht, huzursuz, ahirette de Allah'ın gazabına mazhar olur. Allah'a karşı saygılı olma onu çok iyi bilmeye bağlıdır. Ona çok iyi bağlanma yine onu bilmeye bağlıdır. Ondan gelenler karşısında sarsılmama, ürkmeme, irkilmeme, yine onu çok iyi bilmeye bağlıdır. İslamiyet'i bir tarafta bırakıp Kur'an'ı terk edip dönen bütün dönekler, Allah'ı iyi bilmeyen kimselerdir. Kur'an'ı tanımayan kimselerdir ki, sıkıştıkları zaman Kur'an'ı bırakmış ayrılmışlardır. Allah imtihan ettiği zaman o imtihanı kaybetmişlerdir. Ama gerçekten Allah'a inanan insan, yer bir tane ot bitirmese, gök bir damla su vermese, Allah'a inanmış da, her şeyde onun izini görmüş, ona bütün ruhu canıyla bağlanmış da, o dönme bilmez. Anlayışlı insan, idraklı insan hayatında bir kere döner. O da fıtratının istikametine döner. Yaratılışının gayesi istikametine döner. Yani Allah'a döner, Kur'an'a döner. Bir daha ikinci bir dönme onun için bahis mevzu olamaz. İsterse belalar yığın yığın gelsin. İsterse kainattaki hadiseler her şey onun aleyhine dönsün. O Allah'a döndükten sonra artık bırakıp dönmez başka tarafa. Bizim yer yer terk ettiğimiz şeylerin terk edilişinin arkasında işte bu imandaki kısırlık vardır. Küçük hadiseler karşısında ellerimizi gevşetmede, imandaki bu kısırlık vardır. Allah'a itimat edemeyiş vardır, ona tam inanamayış vardır. Allah'a Celle Celaluhu azametine uykun, marifet zatına karşı marifet sahibi olamama var Bunlar tamil manada olsa, tamili mutlaka karşı kamil bir inanışla bağlanacak ve ondan kopmamak için ne lazımsa yapacak. Cenab-ı Hak cümleye kamil imanı ihsan eylesin. Aklıma geldiği kadarıyla meseleyi tendir için bir iki misal arz edeyim. Hakiki mümin, sigortanın attığı anda, bütün ışıkların söndüğü anda, beyin melekelerinin durduğu anda dahi Cenab-ı vâci ve Tekaddes Hazretlerine dönüyor. İçimde bir burkuntu oldu beni bunaltacak bir bunaltma sebebi hasıl oldu. Bunaldım, onun için dini terk ettim. Bu kafirin sözüdür. Bunaldım, kalbimde sigorta attı. Kafamdaki bütün melekeler durdu. Onun için her şeyin sahibi Allah'a döndüm. Bu da müminin lafıdır. Mümin her şeyin bittiği, her şeyin sona erdiği, tükendiği anda dahi yine Allah'la beraberdir. İnna Allaha <laughs> Himayesine girenler, ona sığınanlar, yardım ondan bekleyenler unutmasınlar Allah onlarla beraberdir. Sarsılacak, zelzelelere maruz kalacak. İmtihandan imtihana tabi tutulacak. Haddeden kaddeden geçirilecek. Kim bilir kalburla belki kaç defa elenecek. Dönmezse şayet o zaman, rahmetin kendisine dönük olduğunu görecek, ruhiyle bunu duyacak, hisleriyle yaşayacak, daha dünyadayken cennet numun bir hayatı yaşamaya mazhar olacak. Şunu ben arz edeyim size katiyen, emin olarak inanın, belanın en büyüğünü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadisiyle ifade eder, Allah en sevdiği kimseler nebilere gönderir, sonra ulemaya veya velilere gönderir, Derecesine göre beladan herkesin hissesi vardır. Kimin imanı en kuvvetli ise belası en ağır, en çetin olur. Kimin imanı zayıfsa ona da belalar az gelir. Allah Resuluna yığın yığın belalar geliyordu. Adeta o ev belaların gelip konduğu göçtüğü bir ev haline gelmişti. Her gün belanın biri devesine yükünü yüklüyor ki diyor arkadan bir başka gelip bir başka bela gelip o eve konuyordu. Her gün evin bir tarafında bir bela süneyip duruyordu. Her gün Allah Resulü bir bela yüz yüze geliyordu. O çile çekmek, o burada inlemek, inleyen insanlara hakiki saadeti getirmek, gönüllerine işrap etmek için her şeye katlanıyordu. Sadece kendi değil, aile efradı, zevceleri dahi o belalara maruzdu, işte tablomuzu ondan arz edeceğim. Hazreti Ayşe kadınlık aleminin başının tacıdır. Yüzüme gözüme süreceğim toprağa ayağını basmış olsaydı, ben de o toprağı alsam misk amber diye koklasaydım, rahmetinden ümit ederdim ki o zaman onun mübarek ayağını bastığı toprağı koklayan burnuma cehennemin kokusunu koklatmaz Allah. Hakkında, yüksekliğinde kanaatım bu merkezdedir. Anamdan daha fazla sevmezsem, gönlümde daha aziz bir tahtı ona ayırmazsam, ona karşı hormetsizlik ettiğim kanaatı vardır. Anam dediğim zaman ne kadar içimde derin bir haz duyduğumu sadece ben bilirim. Müminlerin en küçük seviyelisi bensem, bütün müminlerin gönlünde Hazreti Ayşe'nin tahtı bu denli yücedir, yüksek. Ama siz görün ki o hanede yerini aldığı için belalar onu da bırakmıyordu. Adeta belalarla köşe kovalamaca oynanıyordu. Birinden eteğini kurtardı mı öbürü yapışıyordu arkadan. Daha gençti, şeyi burnundaydı ve bütün hissiyatıyla Allah'a ve Allah Resulüne bağlıydı. Öyle bağlıydı ki takhir hadisesinde ayrılma veya ayrılmamakla muhayyer bırakıldıkları zaman Allah Resulü çağırdı ona şöyle dedi. Sana bir şeyi arz edeceğim. Anana babana danışmadan karar verme. Nedir o ya Resulallah? Mesele şudur. Allah isterseniz sizi bırakmamı emrediyor bana. Ama istemezseniz benimle kalırsınız. Allah'ı Resulullah'ı mı ihtiyar ediyorsunuz? Dünyayı mı diyordu Allah Resulü onlara? Bunu mu babama soracağım diyordu. Vallahi ben Allah ve Resulullah'ı ihtiyar ederim diyordu. Evimizde üç ay ocak yanmazdı. Hilali sayardım bir yudum su içemezdim. Diyen Hazreti Ayşe her şeye rağmen Resulullah'ı tercih ediyordu. Ama bela yakasındaydı. Çünkü büyük insandı. Nebiden sonra mualla bir yeri vardı. Kur'an Allah Resuluna hitap ederken Nebi Size nefsinizden daha evla, hanımları da analarınızdan daha artıktır diyordu. Bütün müminlerin analarından daha artık kadın. Bustalık oğulları seferine gitmişti. O seferde gerdanlığını kaybetmişti. Arif bulayım derken ordu hareket etmiş. O da gelip orada otura kalmıştı. Ordu'nun arkadan teftişçisi Hazreti Safvan'la beraber gelince, münafıklar kıyameti koparmış, yüz kızartıcı iftira ortaya atı vermişlerdi. Gökyüzünün güneşinden daha parlak, daha temiz olduğunu onlar da biliyordu. Resulullah'ın zevceliğine, liyakatını onlar da biliyordu ama çamur atıyorlar. Çamur atı ver bir kere, leke yapar. Allah temizleyeceği ana kadar da bu Resulullah'ın kalbinde kalaklar, Hazreti Ayşe'nin gönlünde ıstırap dalgaları ve imtihan evi olan Ebu Bekir'in evinde kim bilir ne ıstırap mevcelerine sebebiyet verecek. Günler geçti Hazreti Ayşe'nin bir şeyden haberi yok. Yakınlarından bir tanesinin, kendisine istira atanlardan bir tanesinin anasıyla yürürken, kadının ağzından duydu, damarlarındaki kanı dondu, Resulullah'ın evine geldi, eski istifası görmüyor sandı, müsaade istediği babasının evine gitti. Bitmiş, tükenmişti artık. Hadiste, fıkıhta beşeri senir edecek bu büyük müştehide, bu büyük fakihe imtihana tabi tutulmuş, yanan bir mum gibi eriyordu. Resul i Ekrem aleyhissalatu vesselam nicelerle istişare etti. Hz. Ali en doğru sözü söyleyecek bir kadının yanına gönderiyordu. Ya Resulallah şununla konuş, Doğruyu sana söyleyecek, Hazreti Ayşe'yi tezki edecektir diyordu. Ve kendi ortaklarından Hazreti Zeynep binti Cahş, Hazreti Ayşe'yi tezki ediyor. Hazreti Ömer şu akıllılığı yapıyor, şu en muhteşem hakikati anlatıyor. Namaz kılıyorduk ya Resulallah. Namaz kılarken ayağınızdan ayakkabıyı çıkardınız rüküye varmadan. Arkadaki saflardaki sahabiler hepsi de çıkardı. Sonra namazdan sonra sorduk, dediniz ki Cibril emretti, onun için çıkardım. Siz Cibril'den öğrendiğinizde bize anlatsınız. Ayakkabınızda küçük bir pislik varmış, namaz bozulmasın diye Cibril size haber vermiş, siz de ayakkabınızı çıkarmışsınız. Ayağınıza bulaşacak bu kadar kiri haber veren Allah, ailenize atılacak bu çamuru haber vermez mi diyordu. Çok okkalı bir laftı. Senediyle zayıf olsa bile, fakat çok okkalı bir laftı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın içine su etmişti. Mescitte ailemin bu mazeresini bertaraf edecek yok mu diyordu. Her sahabi hazırdı. Büyük sahabi Sa'd ibn Muaz aslan gibi kükreyi vermişti. Emret kimse iftira eden keseyin başını diyordu. Fakat bütün bunlar Allah'tan vahiy geleceği ana kadar kanayan bu yarayı dindirmeye kafi değil. Yaralı Nebi, dertli Nebi, dertliler evine gidiyor. Ebu Bekir durmadan Kur'an okuyor, Allah'a teveccüh etmiş. O Umruman, Hazreti Ayşe'nin anası, büyük kadın, içinde ateş dalgaları birbirini takip ediyor. Peygamber hanımına iftira ediliyor, haşa ve kella. Hazreti Ayşe, ölümünü intizar eder gibi döşekle bekliyor. Allah Resulü, mübarek o haneye teşrif buyuruyor, saadet götürüyor. Hz. Ayşe bize naklederken Makka'yı, Resul-i Ekrem yanıma geldi, bana şöyle dedi. Ya Ayşe, eğer senin adetin değildir, senin nezih olduğunu bilirim. Fakat insan hata yapar da Allah'a teveccüh ederse, Allah onu affeder. Bu sözü Resul-i Ekrem'den duyduğum zaman, anladım ki içinde bana karşı bir şey var. Bir tereddüt var gibi geldi. Vallahi dedim, ben daha genç bir kimseyim. Kur'an mevzunda pek fazla bir şey bilmiyorum. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Döndüm anama dedim ki, ecibi li Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Anama dedim ki, Resulullah'a cevap ver. O vallahi ma'dri ma adri ma akuli resulullah diyordu. Bilmiyorum ne diyeyim Resul-i Ekrem'e. Babama dönüp diyordum cevap ver, o da bir şey demiyordu. Ben o kadar şaşırmıştım ki, sure Yusuf'tan bir ayet okuyacağım zaman, Hazreti Yakub'un adını da unuttum. Oğlu Yusuf'un adı aklıma geldi de, vallahi dedim sizinle benim meselimiz Yusuf'un babasının meseli gibidir dedim. O tamamen esbaptan alakasını kestiği zaman, فَصَبْرُ جَمِيلٍ وَاللّٰهُ الْمُسْتَعَانُ وَلَا مَا Ben de bu sözü alem-i adını okuyayım. فَصَبْرُ جَمِيلٍ وَاللّٰهُ الْمُسْتَعَانُ وَلَا مَا Ama her şeyin bittiği yerde her şeyi her şeyiyle seyreden birisi vardır. Semi basir olan Allah vardır. Artık damarlarımda kanım dondu, gözyaşlarımda kurudu. Sırtımı kıbleye doğru döndüm, yatağımın içine girdim, Allah'a teveccüh ettim. Ben tam o vaziyetteyken birdenbire adeta gök çak çak oldu yarıldı. Adeta ciblinimde da koşuyor gibi geldi. Resul-i Ekrem'i vahyin bastı, o mübarek kalbası verdi. Resul-i Ekrem vahyiden sonra kendine geldiğinde tebessümle mübarek dudaklarından şu ayetler dökülüyordu. اِنَّ <laughs> الَّذ۪ينَ جَاءُوا بِالْاِفْكُ minkum, مِنْكُمْ لَا تَحْسَبُهُ شَرًّا لَكُمْ بَلْ هُوَ خَيْرٌ لَكُمْ Habibi Zişan'ım, o cemaat ki iftira ettiler senin ailene, bir sürü yalanla, düzmeyle senin karşına çıktılar o pak damene toz toprak saçtılar. Bu sizin için bir hayırdır. Bunda şer zannetmeyin. Münafık meydana çıkacaktır. Karaktersiz meydana çıkacaktır. Zayıf insan meydana çıkacaktır. Ebu Bekir'in evi imtihana tabi tutulup evci kemara çıkacaktır. Senin şerefine şeref katılacaktır. Makami Mahmud'a liyakatın gösterilecektir. Bu gibi bu kabil hayırlar vardır sen mahsa hayır olan bu işteşer görme diyordu. Hz. Ayşe memnuniyetle saadet evi olan nebiler nebisinin evine dönüyordu. Ebu Bekir de mesut oluyordu. Umuruman da mesut oluyordu. Dünyada ve ahirette cennet saadeti yaşayan Hz. Ayşe de Resulullah da mesut oluyordu. Mümin her şeyin bittiği anda dahi Allah'a teveccüh eder. Allah istediğini vermedi diye küskünlük yapmaz, kırılmaz, kalbinde inkisar olmaz. Bir akis kalbi kırıldığı zaman, bir akis mahrum kaldığı zaman, ana indel münkesireti kulubuhum kutsi hadisinin muhtezasına göre kalbi kırık olduğu an Allah'a teveccüh eder. Allah onunla beraberdir. Elinden tutacak, sahili selamete çıkaracaktır. İnna Allaha ma'al ladina taqaw Allah istika edenler, kendisi himayesine girenler, kendisine sığınanlar, kendinden korkanlarla beraberdir. Allah ehli ihsanla beraberdir. Onu görmeseler bile görüyor gibi yaşayanlarla beraberdir. Ela inne ahsenel kelamu ve adlan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kalallahu ve teala fil kelam. واذا قرئ القران فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون